Selamlar denizciler. Bugünkü videomuzun konusu sosyal medya üzerinden bana sıklıkla sorulan gemide vasıfsız bir personel olarak nasıl işe başlayabilirim sorusu olacak. Birçok internet sitesinde acil gemilerimizde çalıştırılmak üzere vasıflı ve vasıfsız elemanlara ihtiyaç vardır diye ilanlar açan değişik addaki şirketleri görmüşsünüzdür. Telefon ile irtibata geçtiğinizde sizleri bu şirketler ofislerine davet etmekteler ve gittiğiniz zaman sizlere dolgun maaşlı, iyi primli, garantili iş bulabilmekten bahsetmektedirler. Bunun karşılığı olarak sizden para alarak iş garantisinin içerisinde bulunmadığı sözleşme imzalatmaktadırlar. Bu şirketlerin resmi olarak kurs verme yetkisi olmadığından dolayı aslında bu imzalattıkları sözleşme aracılık sözleşmesidir. Bakın burasının altını çiziyorum. Aracılık ve danışmanlık hizmetleri. Daha sonra bunun ne anlama geldiğini sizlere tekrar açıklayacağım. Siz bakanlık tarafından yetkilendirilmiş bir kursa giderek 1500-2000 liraya mal edebileceğiniz bu eğitimi bu şirketler ile 3500-4000 hatta daha da fazlasına mal etmek durumunda kalabilirsiniz. İşsiz ve ödeme güçlüğü olan adayları daha da sıkıştırarak işte kurs bu hafta başladı ya da bu hafta başlayacak, hemen ödeme yapmazsanız bir sonraki döneme kalırsınız gibi sözlerle tuzağın içine daha da çok çekmektedirler. Tuzağın diğer kısmında ise kendi yolcu ve yük gemileri olduğunu söyleyip piyasada tanınmış 70-80 ayrı denizcilik şirketine daha personel yetiştirdiklerini söylerler. Kurs süresi sonunda bu kursa katıldıktan sonra sizi gemilerimizden birinde 1800-2000 dolar arası aylık ve bütün sosyal haklarınız mevcut işe göndereceğiniz diye sözlü vaatlerde bulunup bir sözleşme imzalatırlar. Dediğim gibi daha önce açıklayacağımı söylediğim danışmanlık ve aracılık hizmetleri sözleşmesi. Bu sözleşmede sadece sizleri eğitime gönderip ve eğitim aldıracağınıza dair maddeler yer almaktadır. Kesinlikle hiçbir maddede kurs sonunda garanti ücretli olarak bir işe yerleştirileceğiniz yer almaz. Denizcilik şirketleriyle ilgili olan bölüm ise piyasadaki hiçbir denizcilik şirketi bu tip aracılık yapan kurumlardan personel ihtiyacını karşılamaz. Yani siz bir denizcilik şirketine ya da gemisi olan bir şirkete başvurduğunuzda onların personel departmanına birebir form doldurmanız gerekmektedir. Yoksa bu tip şirketler üzerinden alım yapan hiçbir şirket yoktur. Diğer bir konu ise hiçbir denizcilik şirketi daha önce çalışma tecrübesi olmayan bir adayı maalesef iş için kabul etmezler. Önde gelen şartlarından bir tanesi ise referans ya da kefil olacak birisinin olması. Yani bu da sadece o şirkette çalışan bir tanıdığınızın olması anlamına geliyor. Peki neden referanssız adaylar kabul edilmiyor diye soracak olursanız, biliyorsunuz denizde çalışmak zor olduğu kadar da yıpratıcı bir meslektir. Gemi adabını bilmeyen ve kurstan 1-1,5 ay gibi sürede büyük beklentiyle gelen tayfa sınıfındaki çalışanlar maalesef bir süre sonra geminin işlerliğini engellemeye başlıyorlar. Gemiler tam olarak yeterli personel ile donatılmakta. Bunlardan birisinin işi yapmaması demek diğer insanların üzerlerine daha fazla iş yükü getirmek demektir. Bunun dışında personel değişimleri de şirketler için yüksek maliyetler doğurmakta ve bu nedenle gemiye katılmadan önce daha önce bu işte sicili olmayan bir personelle çalışmayı kabul etmemektedirler. Yani bu tamamen daha önceden sizin Herhangi bir denizcilik siciliniz olmadığı için bir önlem gibi düşünebilirsiniz. Buraya kadar sizlere danışmanlık ve aracılık hizmetleri vererek dolandırmaya çalışan şirketlerin nasıl bir vaatte bulunduğunu size açıklamaya çalışıyorum. Bundan sonrasında özellikle sosyal medyadan konuştuğum arkadaşlarda da genelde bu oluyor. Bir süreden sonra o şirketin vaatleriyle işte şöyle yapıyorlarmış, böyle yapıyorlarmış, böyle şeyler yapıyorlarmış deyip onların vaatlerini bana karşı <laughs> söylemeye başlıyorlar. Ben de bu videodan sizin bilgilenmenizi istiyorum ve kendi kendinize şu soruları sormanızı, bu danışmanlık hizmeti veren artık internette ilanları çıkan şirketlerin dolandırıcı mı olup olmadığını kendi kendinize anlamanın yolunu sizlere göstermek istiyorum. Şimdi sizlere ilanlarda vaat edilen ayda 1850-2000 dolar ya da daha üstü maaşları hiç elinize aldınız mı? Şimdi soru bu. Yani birinci sorumuz bu. İkinci sorumuz ise bu şirket sizi gemiye gönderir mi? Ve nasıl bir firma? Yani herhangi bir gemiye gönderdiğinde geminin imkanları nasıl olur? Bunu düşünmenizi istiyorum. Üçüncü soruda ise iş sürekli mi yoksa geçici mi? Yani sizi atıyorum 5 günlüğüne mi gönderecek, bir kontrata mı gönderecek, 10 gün sonra sizi gemiden çekecek mi? Onlar hakkında bir bilgilendirme yapıyor mu? Yani sorunun cevabına gelirsek aslında basit. Bunların hepsi hayır. Yani sonuç olarak bu adamlar sizden sadece para sızdırmaya çalışan dolandırıcı kimseler ya da şirketler diyeyim. Peki şöyle de bir soru tabii akıllara geliyor. Bu kadar avantajlı para getirisi olmasına rağmen kurs parasını senden neden önceden istiyor? Öyle ya, işte aylık 1850-2000 dolar ya da daha fazla maaş kazandıracağım birisi ve nasıl olsa işi de garanti olsa ben derim ki işte sen git çalışmaya başla, ilk maaşından bana kurs paranı vesaireni ödersin. Peki bunu yapabiliyorlar mı? Tabii ki yapamıyorlar. Yani seni o işlere gönderme konusunda kendisine bile güvenmiyor demek. Yani tamam, sonuçta herhangi bir ortada gider var. Sonuçta o kursların ya da işlemler için paralar ödeniyor. Ama bunu mesela atıyorum bir sözleşmeyle ya da senetle birkaç ay sonra erteleyebilirler. Tabii ki böyle bir şey yapmıyorlar. Çünkü adamların derdi sizden para almak. Başka bu ilanlarla ilgili olan gözüme çarpan işte seferbaşı prim artı kalacak yer artı erken emeklilik vesaire yazıyor. Şimdi erken emeklilik öncelikle devlet tarafından kaldırıldı. Yani Türk bayraklı gemilerde erken emeklilik diye bir şey söz konusu değil. Yani bütün denizciler için isterseniz 10 senelik 20 senelik denizci de olsanız herhangi bir erken emeklilik hakkınız yok. Normal SGK ile çalışan herhangi bir çalışan gibi siz de emeklilik prim gün sayısını ve yaşı doldurmayı bekliyorsunuz. Yani burada erken emeklilik vesaire gibi bir durum yok. Ondan sonra seferbaşı prim. Bunu çok sıklıkla kullanıyorlar. İşte seferbaşı prim, seferbaşı prim. Şimdi arkadaşlar böyle bir seferbaşı prim diye uygulama hiçbir gemide yok. Yani siz bir limandan bir limana gittiniz. Gemi kaptanı sizi çağırıp elinize para vermiyor. Sadece maaşınızı alırsınız. Artı yapmış olduğunuz işlerin sözleşmenizde yer alan ekstraları varsa, mesela güverte personeli için ambar yıkamadır bu. Ondan sonra makine personeli için makine overall'dur. Tabii ki bunlar işte bir ayda bir kere de yapılabilir. Ayda iki defa da yapılabilir. Yani güverte personeli için söylüyorum ambar yıkama parasını. Bunlar için ek ücret ödemesi yapılabilir. Ama tabii bu Denizcilik şirketiyle gemiye gitmeden önce aranızdaki sözleşmeye göre belirlenir. Yani sürekli olarak her gemide prim alırsınız ya da böyle ekstra primler vardır demek değildir bu. Zaten siz orada görevinizi yapıyorsunuz. Yani gemide kaldığınız gün başına size prim ödemesi vesaire gibi bir şey yapılmıyor. Bir de çok sıklıkla dile getirdikleri konu kalacak yer vermeleri. Şimdi arkadaşlar zaten gemi akşam olunca okyanusun ortasında ya da denizin ortasında durdurup sizi inip siz evinize gitmiyorsunuz. Tabii ki gemi de size kalacak yer verilmesi zorunlu. Yani gemide sonuç olarak yatacaksınız, sabah kalkacaksınız ve işinize devam edeceksiniz. Tabii ki bunu da denizcilik firması ya da gemiyi işleten firmalar <laughs> bedava olarak sağlıyor size. Yani bu bir ekstra değil. Ondan sonra çok fazla tekrardan bakarsam işte bu şirket diyor bize yani bu dolandırıcı aracılık hizmeti veren şirket diyor bize makbuz kesti diyor işte. Ben diyor 1800-2000 lira diyor ilk parayı ödedim diyor, makbuz kesti diyor. Şimdi arkadaş bu size kestiği makbuzun üzerinde Ahmet'e işte Mehmet'e bu eğitim verdim onun ücreti deyip sıyrılabilir. Yani o makbuzda sizi sonuç olarak Ahmet'e Mehmet'e ben şu tarihte şu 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 isimli gemiye göndermek üzere alınmış paranın makbuzudur yazıyor mu? Yazmıyor. O yüzden yani bu makbuz sadece daha önceden en başlarda söylediğim gibi danışmanlık ve aracılık hizmetleri adı altında kesilen bir makbuz. Yani bunun siz yarın bir gün mahkemeye de gitseniz adam diyecek ki ben sadece yönlendirdim, yani benim herhangi bir şeyim olmadı. İşte sözleşmede burada iş garantisi vesaire yok deyip sizi yalancı bile çıkartır. Ve son olarak videoya son verirken burada lütfen şunu unutmayın arkadaşlar. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Yani size kimse ayda 15.000 Türk lirası verip de bir iş için sizin 1500 liranızı, 2000 liranızı ya da 3000 liranızı tenezzül etmez. İş o kadar kolay olsaydı zaten bu adamlar kendileri bu paraları toplardı. Gemiye gönderen hiç mi yok? Tabii ki bu şirketler haricinde var. Ancak bu sağda solda ilanları yayınlanan firmalar açıkçası biraz şey gibi, yani bir hafta sonra gittiğiniz zaman adresine belki X denizcilik olmuş size Y denizcilik, Z denizcilik, yani aynı insanlar çalışsa bile ticari faaliyetlerini ya da ismini değiştirerek sizin herhangi bir hukuksal girişiminizde zaten diğer şirket kapandığı için herhangi bir geri dönüş, yani maddi olarak yatırdığınız paraları geri dönüşü gibi bir yolda söz konusu olmamak. Umarım size bu videoda yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada ekranda zaten maaşları da görmüşsünüzdür. Büyük oranda yayınlamaya çalıştım. Nasıl olup nasıl bittiği konusunda da aydınlanmanızı sağlamış olduğumu umuyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.